Çok duygulandım.
Siz de bize katıldınız oldu.
Yani hiç ne diyeceğimi bilmiyorum ya.
Aynen. Vallahi duygulandım yani. Hatta şey yapamıyorum. Çok çok güzel. Tam istediğimiz gibi. Umarız seneye de devam eder. Lütfen devam edin. Çünkü bizim bu konuda da ihtiyacımız var sizlere. Devam etmeseniz de farklı şekillerde illaki şey yapalım. Bunu ilerletelim.
Tamam.
Aynen.
Proje adı altında olmasa bile demek istedim.
Hı hı.
Tabii tabii.
Çok çok ülkenin buna gerçekten ihtiyacı var ve bu misyonu siz biz yapabiliriz. Başkası da yapamaz. Bunu da çok emin söyleyeyim. Yurt dışında da bunlar yapılmıyor bu konuyla ilgili. Bunu da çok net ifade edeyim. Çünkü biz orayla sürekli kontak halindeyiz. Bunu ben Avrupa'da da ben bunu örnek olarak anlatacağım herkese.
Yurt dışında böyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey.
Bundan da emin olursunuz. Olun lütfen. Ve o sitemize de koyalım bunları. Çok çok güzel olur.
Hı.
Evet, emeğinize, yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Annemle markete gitmiştik. Markette bir tane adam görmüştük ve sizin sayenizde ben işaretlerle konuşmaya çalıştım o kişiyle.
İnanmıyorum. Sağır mıydın?
Zehra'ya bak sen uygulama da yapmış.
Evet.
Peki konuşabildin mi?
<laughs> Yani bir tık.
Adını söylemişsindir Zehra'cığım, değil mi? Benim adım Zehra, senin adın ne falan.
Evet.
Onları yapabildin mi?
Söyledim.
Çok iyi.
Evet.
Aferin sana. Çok sevindim. Çok mutlu oldum. Harikasın. Alkışlıyorum. Alkış Zehra'ya.
Teşekkür ederim.
Öğretmenim nasıl diyeyim yani? Bence bu proje çok güzeldi öğretmenim. Yani en azından insanların farklılığını da biz kendimiz anlamış olduk. Yani projede de birçok şey öğrendik. Yani nasıl diyeyim, birlik ve beraberlik olmayı, yani insanların bazı şeylerini alay edip geçmemeyi, onları öğrendik yani.
Harikasın.
Harikasın Kayra. Çok güzel. Bizim amacımız da buydu zaten Kayra.
Aynen. Ya.
Öğretmenim bir de size bir tane daha sorum var. Hani biz videolar çekmiştik ya böyle bazı şeylerde. Onlar ne olacak?
Biz onları sisteme yükledik ya. En son bir tek sen şeyi görmedin şu an. Değerlendirme videosunu görmedin. Onu şu an kimse görmedi. O sonra. Haftaya.
Ya tamam öğretmenim. Yani onlar diğer öğretmenler de gördü mü o çektiklerimiz şeyleri?
Herkes gördü. Herkes gördü.
Tamam.
Ebrar Türkiye görüyor. Sen rahat ol.
Ve
Ben bir şey itiraf edebilir miyim?
et bakalım.
Ben eskiden hani böyle yüz anomalileri hani çok üzülüyordum ve hani birazcık korkuyordum çünkü çok garip geliyordu. Ama artık hani bu projeyi şey yaptığımız için artık bu hani farklı oldu hani benim için. Artık hani şey oldu. Artık hani üzülüyorum ama korkmuyorum. Yani gerçekten bu proje gerçekten çok iyi oldu bizim için.
Harikasın Zehra.
Zehracığım öpüyorum seni.
Zehra olayı çok güzel özetledi bize ya.
Evet.
Yani. Aynen.
Hocam demin Nisanur da bir şey söyleyecekti. Nisanur.
Aynen.
Demin gördüm ben. Ha, Göksu da söyleyecek.
Şimdi bakalım. Göksu söyle bakalım.
Nisanur. Heh.
Öğretmenim benim de her zaman dediğim gibi bu Yüzümle Mutluyum, Yüzümle Mutluyum'un sonu gelse de aslında bu bir son değil. Çünkü bu proje devam etmese de bunun gibi daha bir sürü proje var ve onlar da yüz anomalilerinin ve farklı şeylerde engelleri olan kişilerin farklılıklarını ortaya çıkarıp onlara zorbalık yapanları uyarmayı yapmış oluyor.
Çok güzel. Harikasın.
Wow.
Bravo sana.
Zaten siz artık bunu bir görev edindiniz değil mi? Çevrenizde okul olur, arkadaşlık çevresi olur. Öyle bir şey fark ettiniz mi artık birçok şey öğrendiniz. Öğretmenlerinize ihtiyacınız yok. Kendiniz yeterince iletişim kurarak onlara anlatırsınız.
Çok güzel söyledin Göksu, aferin.
Başka var mıydı parmak?